Bir kamp düşünün, tüm sınavlarda geçerli. Ücretsiz P D F, hem konu anlatımı hem soru bankası. Evet, doğru yerdesiniz. Ben Uzaktan Hoca. Sadece T Y T öğrencileri değil, diğer öğrencilerimiz de bu kamptan faydalanabilir. Değerli dostlarım, P D F'sini açıklamada bulacaksınız zaten. Bu kampa dil bilgisini yen dedim. Gerçekten yeneceksiniz. Bol örnek olduğunu söylüyorum. Şöyle bir şey yaptım. Zaten P D F'sini çıkardığınız zaman kare kodunu okutup da tekrar buraya gelebileceksiniz. İçindekiler kısmını şöyle değiştirdim. otuz günde veya otuz derste olduğu için sizin için her bir derse bir kutucuk ekledim. Hangi sayfada hangi konu olacağını söylüyorum. Ama şöyle bir yol haritası çizmemiz lazım. Mesela birinci gün veya birinci ders. Ünlülerle ilgili ses olaylarını anlatıyorum. Ünlülerle ilgili ses olaylarını iyice özümseyene kadar şuraya tik atmıyorsun. Özellikle şunu senden istiyorum. Geçiyorsun ikinci dersimize veya ikinci günümüze. Ben gün gün diyorum ama her gün üst üste atmayabilirim. İki günde bir atabilirim. Biraz özümsemenizi bekleyebilirim. Bazı yerleri özümsemenizi ve ezberlemenizi bekleyebilirim. O yüzden gün gün atmayabilirim. Sonra senin için geçen sene de çok fazla böyle övgü alan bir derece kampı hazırlamıştım. O kampı buraya entegre ettim. dokuz soruluk size derece yaptırabilecek ve en az yüz soruya bedel bir ses bilgisiyle ilgili, sadece ses bilgisiyle ilgili bir test hazırladım. Bu testi de çözüyorum. E ne oluyor? Benden hem bol örnek görüyorsun, hem konu anlatımı görüyorsun, hem de sınavda çıkabilecek veya denemelerde çıkabilecek bütün soru tahminlerini de yine burada buluyorsun. E dolayısıyla ses bilgisini üç videoda, üç derste veya üç günde görüyorsun, iyice özümsüyorsun, sonra gidip sorularını çözüyorsun. Dördüncü videoya, yani dördüncü güne hemen geçmeyebilirsin. Ses bilgisi iyice oturur, sonra geçersin. Yine aynı şekilde yapıyorum. Sayfa, sayfa, sayfa numaramız hangisi? Noktalama bir, noktalama iki, sonra yine bir test. Anlatım bozukluğu en sonda, bir diğer sayfada şöyle. Anlatım bozukluğu hariç hepsinde dokuz soruluk derece yaptıran test var. Bu şekilde ayarlıyorum. Hazırsanız bu videoyu gördüğünüzde gidin P D F'sini çıkarın. İlk videomuzdan başlıyoruz.